Huggy Wuggy yükseliyor. İkinci sezon birinci bölüm başlasın. üç, iki, bir. The Monster. It's Multi Monsters. Thanks. Pain. It's It's monster. Real monster. Experiment. Experiment. Ten. Experiment ten. Ten five. Five. Multi Monster. Monster. Multi Monsters. The Monsters. Full power is the is the big big the big and evolution evolution to Homestead Share City Ruin Evolution to Monster New project New project New project Experiment ten five Multi Monster. Evet. Evet sayın seyirciler. Evet. A T V ana haber e, öğlen bülteniyle hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Sana da yavrum. Ne? Neyse. Geçen aylarda, Ocak ayında bu arada. Ocak ayında bir hastanede dabbe, dabbelerin gezdiği hastaneyi beş tane beş tane dallama öküzü beş geçen aylarda dabbe gezen hastaneyi yaklaşık beş tane dallama e, kurtardığını söylüyor. Bizi niye dallama diyor? Arkadaşlar ordu kurar gibi çoğalıyoruz, affedersiniz. Keşke olsa. Oo, oo Berke abimiz uçta çıktı o. Ben de ben de yavaşım. Ne? Espriler, espriler. Ne diyeceksin işte, espriler.
İki Berke olmanın sorunu. Evet ve Playtime Co isimli bir on bir yıl önce terk edilmiş bir fabrikayı onlara davet ediyoruz. Bu dabbelerin gezdiği kaynağı bu olabilir. Gelin hadi bir de burayı kurtarın hadi. Hadi gelin de buradaki dabbelerle savaşın. Savaşırız le. Savaşırız. Limon kafamdan çekilsene. Resmen bütün kafamın içi yardı ya. Aha çıkıyor yerde dallama gibi geziyor. Ben ne yapayım? Aşkım. Sen bana mı aşkım diyorsun? Ben sana aşık oldum. Sen bana aşık mı oldun? Yok ebesini. Şaka şaka. Senin gibi kıllı bir herifle nasıl aşık? Ben kıllı mıyım orada bakacağım? E bakarsan ayakları sen. Baksana Selçuk'un ayakları bile senden daha kıllı. Neyse. Bir bakalım ama. Bir bakalım. İmon bu hastanesinde gene ne o? Hastane değil. Fabrikada ne oluyor? İşte başlıyor yeni sezonlar. Artık burası çok kurtarıcı. C, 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 C. İşte saç. İşte biz hayalet avcılarıyız. Cıyız. Selçuk ve gibi S takımı, S takımı, S, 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 S takımı, S takımı, S, S takımı, Selçuk abi, Selçuk abi. Biz hayalet avcılarıyız. Huggy wuggy yükseliyor. İkinci sezon başlıyor. Arkadaşlar ben neredeyim? Selçuk sen... Evet arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar sonunda şu sonunda geldik yine şu tipini sevdiğim hastanesine hoş geldin. Lan hastane değil. Fabrika fabrika. Heh, tipini diyeyim fabrikasına hepiniz hoş geldiniz. Abi var ya burası çok soğuk he. Hem serin serin. Keşke buraya ev kursak abi. Burada yaşardık. Senin kafan içinde biraz beyin olsa da bana yeter.
Hakikaten abi. Burası var ya çok şeyin şey. Keşke burada olsun. Keşke buraya, keşke burası ev olsaydı abi. Burada yaşardık. Selhan senin kafanın içinde biraz beyin olsa da da bana yeterdi abicim. Bu fabrikanın içinde ev ne arasın? Neyse. Herkes görev dağılımı yapıyor. Biz Batuş'la e, Batuş'la biz Uçan Enes Batur'un odasına gideceğiz. Abi o bir dahaki sezon gelecek. O zaman fabrikanın ana bölümüne geçelim. Batuş'cum bak. Batuş'cum bak. Batuş'cum. Selçuk'cum deli misin Allah aşkına? Ben deliyim. İstersen sen de delisin. Evet iki deli. Canı sayarsan Selhan da buraya geliyor. Lan bak kardeşim var. Sen varsın. Siz, yani sizin bir yerden gelmeyi hiç olmanız lazım. Sizin ananız kim yavrum? Anamı soramam. Aha geliyor. Oo hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir çay içelim mi? Çay yok. Ne var? İnsan kanı. Bunlar yamyam. Bunlar yamyam çıktı amına. Evet. Siz niye buraya geldiniz? Biz biz seni durdurmaya geldik. Ne için? Çok hızlısın abi. Ben bile senin hızına yetişemiyorum. Sonic miyim lan ben? Belki Sonic'sin. Dur. Gel buraya. Gel gel. Gel gel bakalım. Oo Selçuk hızlı çıktı. Baka, bakalım şimdi kim kimin şeyi daha büyükmüş. Hadi bakalım kim kime takıyor kendi götüne koparsın. Sen bana yavrusun. Kim kimin şeyi daha büyükmüş göreceğiz. Sana mı soracaktım yar? Dur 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 dur. Selçuk yardım et, bu beni yiyor. Ben de ben de kız istiyorum. Bar, burada ben sesimi çıkarıyor muyum? Abi, abi şuradan beni kurtar, yemin ediyorum. Yemin ediyorum sana. Seninle evleneceğim. What the hell now? Wow, Oh my god. No, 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 no. Serhancığım sen ne yapıyorsun burada? Ben de size kaçacağım. Burada kırlı döşekli abiler var. Abi nereye gitti bilmiyorum ki. Evet lan harbiden Ampagros gibi burası. Hatta yaparsak Ampagros'tan iki kat birkaç kat daha büyük olduğunu söylerim. Burası, burası otuz, otuz bin kilometre karelik bir yer. Başka neresi otuz milyon metrekare? Kardeşim valla Google Asistan gibisin valla. Google Asistan kim? Kim? Arkadaşlar ben bunun ağzını burnunu kıracağım. Dur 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 dur. Al parayı da kısa kes. Al parayı da kısa kes. Kısa mı kesiyor? Evet kısa kes. Abicim valla her gün zam yapıyorsunuz yemin ediyorum. Artık kirada oturmak istemiyorum ben de. Buranın kirasını almam lazım. Neden? Neden? Kaplumbağa neden? Neyse. Neden habire zam yapıyorsunuz? Dolar kaç lira? Senin haberin var mı bebeğim? Ne? Efendim, efendim. Köpek misin? Ay hoş. Kardeşim ne oldu? Köpek mi girdi senin içine? Yok onlar bana girdi. Dur. Selçuk görsün abi. Selçuk mu götür? Öğretmen olan mı? Abi sen de öğretmendin. Hatırlatayım fen öğretmeni. Abi vallahi senin yüzünden, senin yüzünden bütün aklımı ben de kaybedeceğim. Ben de aklımı kaçıracağım yeter la. Abi işte o hastanede gördüğümüz beş tane dallamadan biri olan Selçuk gelmiş. Ne kadar? Ordu kurmuşlar. Oyayım. Ben senin oyayım. Ben senin amına. Amına. Tıktımın anne. Ya benim uşaklar evde açlıktan ölüyor. Kirayı vermesem. Seninkiler de neden açlıktan ölürse? Ulan evde bir gram yiyecek yok. Gidiyorum ben buradaki oyuncaklarla besleniyorum. Sonra neden buranın ekosistemi bozuluyor? Bravo gerizekalı.
Baba, baba. Şöyle Tugici Tugici pardon. Lan öyle bir ismim var ki ben bile unuttum. Baba bildiğin sen bana İngilizce'de romorkör koymuşsun ismimi. Romorkör gibi zaten senin tipin. Dur. Bana. Kapının için kapıya geri gir. Geri gir. Ne? Yok. Geri koridora git. Git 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 git. Şimdi gel. Gel. Baba var ya öyle bir gacı gördüm ki kıçı aşure kazanıyor. Dur. Oo. Ne istiyormuş? Baba evlendir beni o kıçı. Önce bir istemeye gidelim sonra yaparız o işi. Baba kız istemekle insan mıyız biz? Haklı söylüyorsun. Ne yapıyorduk baba bizim kültürde? Bizim kültürde bizim kültürde kız için babasıyla dövüşür. Şuraya. E biz yapalım. Abi ben ne yapacağım? Sen de Playtime Co'nun başına iki dakika boyunca geç. Merhaba. Bu mu? Evet baba beğenemedim mi? Ben senin tipini beğenmedim. Dedim anana doğru sen şunu içeriye geri sok diye. Dur. Ama yapamadım. Şimdi hazır mısın? Her zaman.
Üç tane doktoru yapalım ben.
Nasıl yapalım?
Eğer sen ikiye alırsan sen kazanırsın. Eğer baban ikiye alırsa kaybedersin.
Tamamdır. Round one. Fight. Ben siz. Oh! İki iki bir. İki iki sıfır. Bakıyoruz ikinci round. Vallahi senin. Oh! Ta. Ta.
İki iki iki, iki iki, sıfır.
Baba. Babacık ben kazandım babacık. Kızı veriyormuşuz. Cinin da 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 da. Evet. Şimdi. Kızım sen de babanı çağır. Biz konuşalım.
Tamamdır.